Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kirâm hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, yavrularımızın, bütün evlatlarımızın iki cihan saadetine nail olması niyazıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Allahümme salli aleyhi. Muhterem kardeşlerimiz, ilk ayetler Fussilet suresinin 30. ayetinin aşağısına doğru okundu. Secde ayetine kadar. Burada Cenab-ı Hak dostlarına olan ikramını bildiriyor. Bir imtihan dünyası içindeyiz. Cenab-ı Hak'ta dost olabilmek ibadetle, ahlakla, muamelatta, en başta akaidle dost olabilenlerin durumunu bildiriyor. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip, yani Allah rızasını istikametlenenler, sümmestakamu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nurani yolu üzerinde, onu ibadet, muamelat, ahlak, onun izi üzerinde yürüyenler, o ruhani dokudan hisse alanlar, onlara melekler iner buyuruluyor. Korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennetlerle sevinin derler. Tefsirlerde bu üç yerde vaki olacak. Birinci son nefes. Son nefes çok mühim bir hadise. Bir sefere mahsus son nefes, tekrar yok. Cenab-ı Hak Estağfirullah ya eyyühellezîne âmenû hakka tukâti ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'tan onun azameti ilahiyesine, onun sonsuz gücüne, kuvvetine yaraşır şekilde takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Sakın başka türlü ölmeyin. O da bir sefere mahsus. Cenab-ı Hak bizim bir son nefesimizi bildiriyor. Tabii son nefes bir sefere mahsus. Nasıl bir bardağın için bütün damlalar o bardağı doldurur. Son nefeste de o damla taşıyacak, bitecek. O damlalar ne kadar bardak berraksa o kadar bir elhamdülillah huzurlu bir ölüm olacak. Yine Cenab-ı Hak siz Allah'a yardım ederseniz, yani Allah'ın dinini yaşarsanız, yaşatırsanız Allah da size yardım eder ve ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor. Burada Cenab-ı Hak büyük bir mükafatı bildiriyor. Şüphesiz Rabbim Allah'tır deyip sonra sümmestakamu, Allah Resulü'nün izinde yürüyenler için melekler iner, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennetlerle sevinin derler. Bu üç yerde vaki olacak. Birinci son nefeste. Zaten insanın en çok yardıma muhtaç olduğu zaman son nefes.
Bahattin Nakşibendi Hazretleri'ni bizzat rüyada göre Evliya Allah'tan. Diyor, ne tavsiye edersiniz bize dünya hayatında? Bahattin Nakşibendi Hazretleri de son nefesinizin nasıl olmasını arzu ediyorsanız o şekilde istikametlenin buyuruluyor. İkincisi, kabir hayatı bir halden bir hale geçiş. Ayrı bir dünyaya çıkış, değişik bir dünya, bedenden sıyrılıp bu beden elbisesinden başka bir alemde kıyamet hayatının devam etmesi, büyük bir veda anı, bütün dünyevi irtibatların kesilmesi. Orada da melekler inecek. Korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin diyecekler. Üçüncüsü, la uksum bi yevmil kıyame. En zor insan başından geçecek hadise kıyamet günü. En zor an. Cenab-ı Hak kıyamet gününde uksum bi yevmil yoğunlaşın buyuruyor. Yani tefekkürünüzü orada yoğunlaşın kıyamette. Orada melekler inecekler yine. Korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinecekler. Bu nasıl olacak? Bu cemali sıfatlar kalpte tecelli edecek. Cemali sıfatlar tecelli edecek. Nefsani arzulardan kul bertaraf edecek onu. Yine bu Cenab-ı Hak böyle bir şey, melekler yine diyecekler ki, biz dünya hayatında sizinle beraberdik. Her o güzel amelleri işlerken. Yine bundan sonraki ahirette de sizin dostlarınız diyecekler. Bir de müjde verecekler. Gafur ve Rahim olan Allah size içine canlarını çektiği her şey o cennette var. Melekler yine böyle bir şey verecekler müjde. Cenab-ı Hak bu Allah dostlarının bir vasfını bildiriyor. İnsanları Allah'a davet eden, neyle? Kur'an ve sünnetle davet eden. Yaşayacak, ruhaniyetle dolacak gönül alemi bu şekilde davet edecek. Kur'an ile, sünnet ile Allah'a davet eden, ameli salihler işleyen, ameli salihlerle ruhaniyet artacak. Bir şahsiyet ve bir karakter meydana gelecek. İslam şahsiyeti ve İslam karakteri. Ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha doğrudur buyuruluyor. Velhasıl hayatın en zor safhalarında dahi İslam'ı yaşayabilmek, Hakk'ın rızasını kazanabilmek için şu dünya hayatı büyük bir fırsat. Yani zor zamanlarda da yine bunu kul düşünecek. Bu inşallah benim ahiret saadetim olacak.
Yine Cenab-ı bir ahlaki vasfa geçiyor. Nasıl bir ahlaki var? Oradan bir misal veriyor. İyilikle kötülük bir olmaz buyuruyor. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle. Sana kötülük yapana en güzel şekilde bir onu bertaraf ediyor. Aynı Yusuf Aleyhisselam'ın bertaraf ettiği gibi, Efendimizin bertaraf ettiği gibi. Neyle? Ona iyilik yapmakla, sana kötülük yapanla. Yusuf Aleyhisselam o şekilde yaptı. Ayet-i kerimede kardeşleri onu kuyuya attılar, öldürmek istediler. Bir haset, başka bir şey değil. Babamızın teveccühü ona doğru gidiyor, hâlbuki o bizim hakkımızdır diye. Bir haset. Kuyuya attılar. Mısır veziri oldu Yusuf Aleyhisselam. Kardeşlerine hiç kendini belli etmedi. Niçin bana böyle yaptınız? Niçin bu ihanette bulundunuz? Babamın için böyle bir müşkül durumu bıraktınız demedi. Devamlı ikram etti. Onlar da son dediler ki sen Yusuf'sun dediler. Sen Yusuf'sun dediler. Allah seni hakikaten bizden üstün yaratmış dediler. Yusuf Aleyhisselam da dedi ki eskileri başa kalkma yok dedi. Onların yaptıklarını onları mahcup etmek üzerine bir şal attı. Kendisini onların hakkını affettiğini. Fakat Allah'ın da affetmesi lazım. Onlara dua etti, yol gösterdi. Allah mağfiret sahibidir, o merhametlerinin en merhametlidir buyurdu. Sonra aramızda o zaman şeytan girdi buyurdu. Cenab-ı Hak bizi bu ahlak üzerine olmamızı, aynı sallallahu aleyhi ve sellem öyle Mekke fethi tam böyle 20 sene kısası yapılacağı bir zamandı. Efendimiz af buyurdu. Onlar muhteşem kardeş dediler. Velhasıl iyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde önle. O zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sana candan dost olur buyuruluyor. Tabii bu zor iş. Zor iş olduğu için Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu güzel davranış için ancak sabredenler kavuşturulur. İnnemel usri yusra, innemel usri yusra. Demek ki her sabırdan sonra, her tahammülden sonra, her zorluktan sonra Cenab-ı Hak kolaylık veriyor. Dünya hayatı da bu. Bir Müslüman ölümle selamete erecek. Yine Cenab-ı Hak muhtelif ayetler, benzer ayetler. Son ayette eğer şeytandan gelen bir düşünce, bir tahrik seni tahrik edecek olursa hemen festaiz billah, Cenab-ı Hakk'a sığın. Çünkü o işitendir ve bilendir. Cenab-ı Hak burada bizden tahammülü zor olan şeyler hakkında bizden Cenab-ı Hak sabır istiyor. Cenab-ı Hakk'a iltica etmemizi istiyor. Ondan sonra okunan ve Şemsi suresinde de Cenab-ı Hak 7 yeminle geliyor.
Cenab-ı Hak bazı ayetlerde bir yemin, iki yemin, üç yemin, dört yemin. Yani o yoğunlaşmak o ayetin üzerinde. Burada Cenab-ı Hak ve Şems'e yedi yeminle geliyor. Yedi tane ilahi azamet tecelli bildiriyor. Ondan sonra iç dünyasını insanın bildiriyor. Fe elhema fucura ve takvaha. İçimizin bir harp meydanı olduğunu. Bir taraftan nefsani arzular bizi cazibe çekiyor. Bir taraftan takva hayatı, takvayla fucur hayatının bir kavgası oluyor. İşte burada en mühim nefsani arzular bertaraf edilecek, ruhani istidatlar inkişaf edilecek, ilahi kameranın altında olduğumuzun kalp bir idrak ve şuur haline gelecek. Ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Kalpte bunun şuuru meydana gelecek. Kalp ilahi kameranın altında olduğunu, bunun idrak içinde olacak. Kat eflâ men zekkâha, duygular temizlenecek, hissiyat temizlenecek. Bu şekilde kul Cenab-ı Hak'la dost olacak, güzel bir kul olacak. İşte bu demin okunan ayetteki melekler inecek, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetler sevinecekler. Efendim bu cihan bir imtihan dünyası içindeyiz. Hem de medcezirlerle dolu, zaman zaman hafif, zaman zaman çok ağır bir imtihanlarla bir dolu durumdayız. Cenab-ı Hak bu dünyayı imtihan mekânı olarak yarattı. İnsana ait bütün ihtiyaçları Cenab-ı Hak fazlasıyla halketti. Ondan sonra insan dünyaya getirildi. Adem Aleyhisselam'la Havva Aleyhisselam dünyaya getirildi. Artık dünyada insanın macerası başladı bu dershanede. Bu son insana kadar devam edecek. Son insandan sonra bütün cihan infilak edecek, yeni baştan ayrı bir aleme girilecek. Cenab-ı Hak bu kainatı rahmet tecellileri içinde halketti. Yeryüzü ayrı bir rahmet. Çiçekler bizim için, sebzeler, meyveler bizim için. Yediğimiz, içtiğimiz, etinden süt isteyen hayvanlar bizim için. Cenab-ı Hak yeryüzünü bir rahmet olarak tecelli ettirdi. Su bir rahmet, Cenab-ı Hak hep gökyüzünde yağmurdan bahseder. Bir yağmuru tefekkür etmemizi bahseder. Yağmur bizim için bir rahmet. Bütün hayat onunla. Güneş bir rahmet. Gökyüzü, hava, atmosfer, oksijeniyle, azotuyla o büyük bir ne hiç değişmiyor. Her şeyle bir ilahi bir rahmet. Güneş ayrı bir rahmet, ay ayrı bir rahmet. Cenab-ı Hak şu dünya imtihanını bir rahmet olarak halketti.
Onun için Muhyiddin Arabi Hazretleri şu alemi seyret der. Onun için Allah sana bu alemi rahmet olarak halk etti. Sen de Allah'ın kuluna şefkat ve merhametle muamele et. Ve merhametini bütün mahlukata, canlı ve cansız her şeye teşmil et. Sakın ola ki cansız varlıkları bu ottur, bunun faydası yoktur, bu taştır deme diyor. Onun senin idrakinin dışında onları Cenab-ı Hak halk ettiğine göre bunların uzun uzun faydaları vardır senin idrakinin dışında. Onun için iyi davran diyor. Onu diyor hal üzerine bırak diyor. Yaratıcının merhametiyle ona merhamet et diyor. Velhasıl baştan insan hiçbir şeyi, hiçbir varlığı abes görmeyecek. Biz abes yaratmadık buyuruluyor. Her şey bir gaye, bir hikmet, sırlar, esrar vesaire vesaire idrakimizin ötesinde.